Merhaba, bugün size vakumlu sitratlı cam şişenin kullanımını göstereceğim. Şişemiz şu şekilde 250 milim kendiliğinden vakumlu ve sitratlı şişe. Kapağını açıyoruz. Transfüzyon setimizi açıyoruz. Bıçaklı kan seti. Açtıktan sonra yolu kapatıyorum. Yolu kapattıktan sonra ucuna kelebeğimi takıyorum. Yolu kapatmamın nedeni sitrat şişe kendiliğinden vakumlu olduğu için vakumunun kaçmaması. Şu şekilde uçlara temas etmeden takıyorum. Bıçaklı kan setini şişeye takmadan önce şu şekilde alkollüyorum rahat girmesi için. Şu yuvarlak geniş olan kısma bıçaklı kan setini dik bir vaziyette sokuyorum. Derin bir nefes alalım. Damara girdikten sonra yolu açıyorum. Şu şekilde milim göstergelerimiz var. Bu arada filtre setimizi de açıp hazırlıyorum. Filtre setini şişeye geçirmeden önce mutlaka şu yolu kapatıyoruz. Kanımız 100 cc oldu. Turnikeyi açıyorum. Yolu kapatıyorum. Ve ozon gazımı çekiyorum. Hastamıza 35 gamadan 100 cc ozon gazı vereceğiz.
Gazımız hazır. Şimdi filtre setimizin ucunu şişenin üzerinde çarpı olan yerin tam ortasından sokuyoruz. Enjektörümüzü taktık. Yolu açıyoruz. Vakum olduğu için gazı zaten kendisi çekiyor içeriye. Yolu kapattım. Karıştırıyorum ozon gazıyla kanı. Arada oluşan havayı almak için şu şekilde şurayı elimle yukarıya doğru yolu açtım filtre setini. Filtre setini açtıktan sonra hastaya giden yolu açtım. Kanın gidişini daha rahat görmek için şurayı görebileceğim açıya getiriyorum. Gördüğünüz gibi kan gidiyor. Hızlı gitmesini istiyorsam eğer kanın, enjektörüme hava çekiyorum. Hava çektikten sonra şu şekilde basınç vererek kanın hızlı gitmesini sağlıyorum. Basınç verdikten sonra filtre setindeki yolu kapatabilirsiniz. Basıncınız azaldıkça basınç vermeye devam edebilirsiniz. Aynı şekilde yolu açıp hava vererek.
Kan bitmek üzere. Roller'ı elime aldım basınçla gittiği için. İşlemimiz bu kadar. Buradan sonrasında biz minör tedaviye devam ediyoruz. Teşekkür ederiz.